Herkese selam. Bu dersimizde ise Align Self'lerden bahsedeceğim. Align-self arkadaşlar, buradaki divleri ben farklı farklı konumlandırmak istiyorsam ilk başta, ortada, en altta veya stretch olarak bunları hizalamak istiyorsam Align Self'lerden yararlanacağım. Bir önceki derslerimizde aslında ben size Align Items'tan bahsetmiştim. Orada ne yapıyorduk? Box'ları işte başlangıçta veya merkezde, en altta hizalamak için birkaç tane özelliği kullanarak yapıyordum. İşte Align-self ise bu Align Items'ın hepsini aynı hizada hizaladığımızları eğer farklı olan bir tanesini hizalamak istiyorsak işte o zaman Align Self'lerden yararlanacağız. Yani şunu demek istiyorum. Eğer bir öğe burada 6 tane divimiz olsun. 5 tanesi böyle en yukarıdayken ben buradaki en son divi en alta hizalamak istiyorsam işte o zaman Align Self'lerden yararlanacağız. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. Yine tasarım dersine sağ tıkla kopyala diyorum ve CSS klasörün üzerinde yapıştır diyorum. Sağ tıkla yeniden adlandır, 98 Align-self boşluk Flexbox. Bakın buradaki dosyalarımı açacağım. Zaten neden kopyaladığımı daha önceki derslerden tek tek söyledim. Daha da söylemeyeceğim. Tasarım dersini dinlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Ama kodlarımız bunlar arkadaşlar. Yani bir şey kod yazmadık. Sadece şuradaki renklendirmeleri tek tek yazmamak için tasarım dersini kopyalayıp yararlanıyoruz. Şimdi ben burada 4 tane kutu kullansam benim için yeterli. O zaman geliyorum burayı da ve burayı da kaydettim. Bakın dörtlü kutu yapımız geldi. Şimdi nokta container süs parantezimi açıyorum ve display özelliğini flex yapıyorum. Kutularımız flex özelliğinde oldu. Bir yükseklik değeri verelim. Height 200 piksel yeterli diyorum benim için. Background color verebiliriz tabii ki bunun fazla taşan kısmı varsa. Bir önceki dersimizde öğrenmiştik zaten bunu. Diyezden vereyim. Bakın fazla taşan bir kısmımız burası. Çünkü ben halen bir flex ne yapmadım? Bu sefer eğer genişletmek istiyorsam flex grow herhangi bir değer vermedim. Zaten vermeyeceğim, bu dersimiz amacı o değildi. Align item center kopyaladım. Bakın kutularımızı dikeyde ne yaptı? Hizalamış oldu. Ortaya getirmiş oldu şuradan. Çünkü flex direction özelliğimiz burada ne? Row. Eğer ben flex direction column yapsaydım bu sefer ne yapacaktı? Yatayda bize hizalamış olacaktı. Geliyorum bunu yorum satırına aldım.
Devam ediyorum. Nokta box, süslü parantezimi açıyorum. Bir genişlik vermek istiyorum, 100 piksel. Bir de height vermek istiyorum, 50 piksel. Margin değeri versem 10 piksel benim için yeterli. Kutuların birbirinden uzak olması için. Align item center. Zaten yukarıya da yazmışız. Yani bunu yazmamıza gerek yok aslında. Ve justify content center. Evet arkadaşlar. Bakın, ben box 1'in center olmasını istemiyorum. O zaman gelip ne yapacağız? Align-self. Şimdi bunun arkadaşlar, align self'in şuraya Ctrl KC arasına yorum satırına yazacağım. Bakın, birinci özelliğimiz ne? Auto'ymuş. Auto'da align-self align-items değerini alır. O zaman align-items değerimiz ne? Center. Bakın, gelelim buraya. Auto yazalım. Hiçbir farklılık olmadı. Peki değiştiriyorum. Flex start dersem ben. Flex start. Kaydettim. Ne yaptı? Kutu birimi yukarıya aldı. Devam ediyorum. Şimdi flex start orada kalsın. Flex end varmış. O zaman ne yapacak? Kutu 2'yi de en alta almış olacak. Bakın, kutu 2'de en alta aldı. Box 3'e geliyorum. Center zaten ortadaydı. Yani bunu yazmama da gerek yok aslında. Şuraya geliyorum. Center dersem zaten kutu 3 ortada olmuş olur. Ve kutu 4'üme ise baseline diyorum. Baseline. Baseline neydi arkadaşlar? Eğer ben şu kutu 1'in font size'ını 50 piksel yaparsam şunun bitiş çizgisinden, bakın kaydettim, kutu 1 ne yapmış oldu arkadaşlar? Şöyle genişletelim biraz. Genişliğimiz az oldu. 50 piksel çok mu oldu? 30 pikselde nasıl olacak? 30 piksel de çok. 20 piksel dersek. Kutu 4'ü de ne yaptı arkadaşlar? Kutu 1'e göre sağlamış oldu. Bir de stretch var. Öğe konteynerin yüksekliğini veya genişliğini doldurur diyor. Peki stretch yaparsam ben eğer gerçekten de box 4'ü stretch yaptım, yani stretch buranın tamamını kapsaması lazımdı. Kapsamadı. Neden? Çünkü ben buna bir yükseklik ayarı verdim. Eğer şunu Ctrl KC dersem arkadaşlar, bakın kutu 4'ü bildiğimiz stretch gibi ne yaptı? Buranın tamamına yaymış oldu. Peki ben dersin başında gösterdim. Bu yapıyı oluşturmak istersem eğer ne yapacağım? Box 1'e flex start dedim. Box 2 center. Resmi de aynı zamanda açalım, görelim. Box center'da yazıyor. Box 3'ümüz flex end. Çünkü nerede? En altta flex end. Kaydettim. Bakalım flex end oldu mu? Pardon, yanlış yere yazdık arkadaşlar. Flex end'i buraya yazacaktık. Kutu 3'ümüz flex end oldu ve kutu 4'ümüz neymiş? Stretch'miş. Peki bakın stretch değerini almadı. Neden almadı? Daha doğrusu stretch değerini aldı ama burada değildi. Çünkü burada bir yükseklik değeri verirsem ben eğer yükseklik değerimi tekrardan geri açtım.
Ne oldu? Bakın, sadece o yüksekliğimiz, yani 100 pikselden kalmış oldu. Align self'lerden bahsetmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.